Hoppala cuppala, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'tan yeni bir tane oyun oynayacağız. Oyunun ismini unuttum. İlk normalde başlayalım. Sanırım onlar 10 seviye falan. Bu oyunu bilgisayarımda ilk defa oynuyorum. Arkadaşlar, Doruk da var. Doruk'un bir sesini duymak istersiniz. Doruk, bir konuş. Sesini duyacaklarmış.
Alo.
Merhaba de herkese.
Merhaba.
Tamam, ben kapatıyorum şimdi, Doruk'u çağırlaştıracağım. Şöyle. Al işte. Tamam, bunu kapat. Tamam. Mermi var mı? Mermi yok, iyi. Değil mi? Aa, varmış mermi. Ah be. Lan o değil de. Ben anam lan, tek miyim ben bu serverda ya? Lan bir yardım edin. Lan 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 lan. İki mesela. Ya da 3 diyeyim. Hop. 4 ne? 4 kötü çünkü öldürebilirler. Bu da bir. Arkadaşlar, bir sürü kişi geldi. Ah. Öf. Bir dakika arkadaşlar. Dur, bir şey söyleyebilirsem söyleyeceğim. Şunları bir kaldırayım. Ah. Şöyle. F'ye basıyorum. Revive nasıl yapacağız ki? Ha, ben de mi revive'yim?
Şunu alabiliyoruz herhalde. Evet. Oha, artı 1000 mi? Şöyle tamam. Aa, Doruk girmiş. Dur şeyi açayım. Doruk oynayacak mısın sen de?
Oynayacağım, oynayacağım.
Tamam. O zaman
Bir şey diyeceğim, bu içimizden nasıl çıkıyor?
ne?
İçimizden nasıl çıkıyor?
İçimizden.
Evet. Neyse boş ver.
Doruk bak bunun yanında kalalım Doruk. Bu sıkıyor. Sniper'cı. Gel Doruk bunun yanına.
Oy. Ne?
Şöyle arkadaşlar. Bugün Doruk geleceğini tahmin etmezdim. Doruk
İçeri ver.
mermini boşuna harcama. Şu benim olduğum silahta kal. Çok böyle bayağı bir benim olduğum silah.
Hangisi?
Bayağı bir çok kişi geldiğinde o mermiyi harcayız. Harcayız ne ya? Harcarız. 38 mermisi kalmış bunun.
Mermi doldurabiliyoruz mu?
Evet, içeriye gitmen lazım.
Onu gör.
Dışarıya çıkalım gel. Ha, çıkamıyoruz. Tamir diyor. Tamir, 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 Doruk, tamir, Doruk, tamir. Oğlum çekilsene, bir tamir yapacağım. Şöyle.
Şurayı da tamir edelim.
Tamam. Kapat sen orayı. Ben şu diğer yerleri kapatacağım.
Tamam. Geliyorlar, seni kapattığın yeri açtılar.
Tamam. Oha, tek atıyor.
Sen kapat.
Şöyle.
Bir de sağlık şeyi var. Ben mermi alacağım.
Şöyle.
Ay ya da almayayım, boş ver.
Ben kapatıyorum her yeri.
Oraya ben ne kadar yaparım? Burayı ben kapatırım.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle. Şunu öldürelim hemen. Hemen içeriye girelim. Aa, buradan gelenler var bir sürü. Ben şuradayım.
<clears throat> Dışarıdan bir sürü kişi geliyor.
Evet arkadaşlar. Sen ne bakıyorsun burada? Çok ses yapmalıyım arkadaşlar. Neden olduğunu söylemem. Aa, dördüncü seviye olduk. La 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 la. Kim pompalattı? Hayır.
Ben sevebilirim.
Doruk bütün yerleri kapat. Neyse, harita değişiyor. Bir dakika. Kayıtta mıyız? Kayıttayız, evet. Şöyle. Heh, tamam.
Bu harita mı? Ölürsek tekrar canlanıyoruz mu?
Yani iki kere öldüğünden sonra bir daha canlanamıyor. Ama medkit yeri de var şurada Doruk. Bak burada medkit yeri var.
Yok. Yeni güncelleme gelmiş. Ben burada duracağım ya. Burada şey var ya.
Doğru, çok öldüremiyor.
Ne?
Bu diyorum, çok öldüremiyor. Bunu hiç açmak lazım diye biliyorum.
Oyun başladığında galiba. Oha. Boss bize geliyor.
Doruk füzeleri ona at.
Lan gidin. Lan boss.
Füzeleri ona at Doruk.
Lan bana atıyor. Füze atma sakın. Bıçakla saldırma. Ben öyle bir delilik yaptım. Lan git. Abi özür dilerim, git.
Lan arkama bak.
Ya bu ne ya? Oraya gitmem gerekiyor benim. Sizi kurtarabiliyor mu?
Bilmiyorum ama yere düştüğümüzde kurtarabiliyorsun. Mesela şöyle. Doruk sen sık, sen sık, ben kurtardım.
Allah.
4. Lan pardon 3. Hop. Seni gidi seni. Öldüreceğiz seni. Şöyle bir al ya. Taramalı taramalı. Şöyle 3 kanka. Şöyle bir füze atacağım. Ya da atmasam mı?
Mermim bitmiş.
Son füzemi de şuna şöyle şu göğsünden şöyle. Ya hak.
Oğlum. Mermim bitti kaç.
Cephane bitti.
Mermi bitti kaç.
Lan! Lan!
Anneciğim.
Lan.
Güzel.
Ya abicim ya.
Bıçakla saldıracağım.
Bıçakla saldırma, ne yapıyorsun? Lan! Bu ne? Bütün hepsini bana taktın. Yok, bütün hepsini asıl sana takmışım. Bana takma. Bana takma sakın. Ya sen var ya sen.
Bu yok. Bu ya.
Ben şu bütün mermilerimi şuna harcayacağım. Çekilin. Aa düştüm ben. Doruk düştüm ben, yardım et.
Oğlum kaç kişi geliyor?
Yardım et, yardım et. Yardım et. Çabuk, çabuk, çabuk. Yardım et, yardım. <laughs> Ben de arkandan geliyorum.
Ne yapıyorsun? Delirim.
Yardım etsene.
Olmaz edeyim bunlarla.
<laughs> Ben de zombi gibi geliyorum. Dur ben de sıkayım. Dur ben de sıkıyorum. Dur. Doruk sana ne oluyor? Öleceksin. Doruk orada mısın? Bir dakika arkadaşlar. Doruk. Doruk. Orada mısın? Hem. Doruk. Hem Doruk. Doruk orada mısın? Neyse arkadaşlar, biz tek başımıza oynamaya devam edelim. Bir dakika. 12 dakikadır kayıttayız, tamam. Şöyle oyna diyelim.
Şöyle. Aa. Lan G bomba atıyormuş. Koş koş koş. Sıfır gizlen. Ha. Lan arkamdaymış be. Ya vala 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 vala. Aa, vurdu. Şöyle ikide kalalım arkadaşlar. Dur koyunda mı şu an bilmiyorum. Hemen bir bakacağım bakacağım bakacağım. Dur koyunda değil herhalde, çıktı arkadaşlar, olsun. Ya da bir sürpriz yaptı arkadaşlar. Ya da herhalde birazdan gelir. Şunu şöyle. Ya. Aa, teşekkür ederim. Da yani çok gerek yoktu herhalde çünkü onun mermileri az. Şöyle bir tamam, biz tek başıma da yaparız. Tek başımıza da yaparız. Şöyle bir Discord'a bakayım. Ya da neyse. Ah, hapşurdu. Gel lan. Şöyle. Lan! Arkadaşlar birazdan herhalde saat yani 20 dakika olduğunda kapatacağım. Çok büyük ihtimalle arkadaşlar. Bugün kaç tane video çektik ya? Bugün arkadaşlar 3 tane video çektik. Ya bunu da sayarsak 3 oluyor işte. Bu arada bu videolar yani dün olarak size olacak. Yani size göre dün 3 tane video çektik oluyor.
Ha bu arada ben nasıl unuturum? Aa, ben nasıl unuturum? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Yoksa gelir o saçlarınızı pembeye boyarım. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. <laughs> Azıcık abartılı oldu herhalde bu. Yanımda ne yazdın öyle ya? Ha, yanımda yönetici mi var? Seni yönetiyor. Evet yanımda arkadaşlar yönetici. <laughs> Gel gel gel. Hop. Lan sıksana. Bak şuradan. Hop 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 hop. Bir kere de bıçakla öldürelim be. Öleceğiz ama neyse. Şöyle hemen böyle bira şöyle ikide kalsın. F F. Tamam arkadaşlar. Bu sıkacak.
Şöyle arkadaşlar. Uf. Şu yerleri kapatalım. 6. seviye olduk. Sonraki dalgaya hazırlan. Tamam. Şöyle şunu açabilirsem. Hadi. Ha, yetti para. Tamam. 610 puan. 1000 yapmam lazım tekrar ama onu. Döndüm dolaştım aynı yere mi geldim? Hayır. Tam ters yere gel. Lan. Burada şey yok mu? Ha, o varmış. Hop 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 hop. Lan. Benim bütün vurduklarımı vuracak mısın sen? Kilimi mi çalacaksın Allah Allah. Şöyle hop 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 hop. Hop.
Ah. Şunu da yaptık. Şöyle bir bakayım. Şurası açık. Hemen oraya gideyim. Uf. Şöyle kapat. Lan hızlı geldi ama. Kim pompalı attı ya? Pompalı diyorum, pardon. Lan bak senin var ya. Kerim yani. Ah oğlum. Altı üstü bir tamir yapacağız. Ne oluyor ya? Şuraları kırıp geçmişlerdi. Öldürsene şunları. Ne bakıyorsun öyle? Aa bak arkadaşlarına yardım ediyor. Bak ben buradayım ya, şuradan gitti şuraya. Şimdi buraya gidiyorum, buraya gelirler. Şu oyuna bak ya. Hop hop. Ha burası apaçık. Şöyle. Doruk çıkmıştır arkadaşlar, merak etmeyin. Ben bu oyunu sevmiyorum. Yok sevmiyorum demedi de oynamayacağım demişti bana. Hayır. Lan. Kapatırsın sen orayı. Kapat. Bakayım. 6. tura gidiyoruz. Abi bir dakika arkadaşlar, kaç dakikada kayıttayız biz? Arkadaşlar 25 dakikadır kayıttayız. O zaman arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Şöyle. Yeni bir videoda görüşmek üzere.